Bindirmeler hepsi iki göz. Bu iki göz rehası zaten bunların hepsi. Asansörün önü hariç. Bir de koridor hariç. Bunun bindirmesi yine aynı şekilde iki göz. Saçakların altında bu yönde onluk 20 arayla demirler var. Ayrıca şunlar buraya paspayı atılıyor. Bunlar bağlanacak. Bunları da bağlayın.
Abi şunları
Altındakileri.
Altları bağlasınlar.
Bu TR'lerin mesafeleri tutuyor. Kimine göre 85'e 65 oluyor. Kimisinde 1 metreye 90 oluyor. Onları ölçtük. Batuhan. Yine aynı şekilde bindirme. Böyle. Şurayı bir ölçsene, tutuyor mu projeden? Yan şeyleri. Bütün bantlarımız sabit, 20 santimetrede bir etriyesi var. Hepsinde bağlı. Tamam.